Ya arkadaş bu kadar sorumsuz insanlar olmaz ya. Şuraya bak. Şunu hadi onu da bunları yaptığına bak.
Adam da buraya bırakın
Bunu yaptığına bak abi.
Neyse aşağı bir şeylerden çıkar.
Baştan geliyor, baştan. Başkandan geliyor bu işler.
Başkandan gelecek bu. Bütün yaptı burayı 15 metre aşağıya doğru gelen yolu üzerine kapat gitsin.
Kimsenin kabahati yok.
Kapat gitsin.
Öyle bir başkan olursa böyle olur.
Kapatın abi yeri var, orada olacak. Kapatın yolu da bana kesip bıraktı var, orada olacak ya.
Polisi aramak lazım.
Sonra ne yapsa ya? Ha, bir dedi yok.
Başkana atın, başkana. Belediye başkanına.
Ama at gitsin şeye, salla gitsin ya. Akçaabat'ta hali
Şefik Bey'in şeyleri yaz oraya. Şefik Bey'in marifetleri.
Ya.
Bir de bey ettin adamı ya.
Tükana ihtiyacı var ya.
Bir de Şefik Bey etti bak arkadaş. Ne bey ya? Bak bak.
Ya bu kır cebini, burayla vur lambasını kır ya.
Ne vuracak? Belediye otobüse kadar ya.
İnşallah vurmazsın. Az daha alsan kurtarırsın ha.
Vuracak kendi cebinden yapmış.
Bu kadar ben sorumlusu olmaz ya. Buraya baksana arkadaş, her tarafı kapatmışlar. Ay, içeride yaya gitme de yer yok. Şey değil de.
Tek sıra olsalar neyse, çift sıra.